Bi Haber kanalından herkese merhaba. Doğu Akdeniz'deki restleşmede açık şekilde Yunanistan'ın yanında saf tutan ABD, NATO müttefiki Türkiye ile krize yol açacak resmi bir hamleye girişiyor. ABD'li Senatör Bob Menendez, ABD'nin Türkiye ile ortaklaşa ürettiği, ödemesi yapılan fakat CAATSA yaptırımları nedeniyle teslim edilmeyen F-35'lerin Yunanistan'a verilmesi için Senato'ya tasarı sundu. Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan Savunma ve Parlamentolar Arası Ortaklık 2021 isimli tasarının 7. maddesinde, ABD, F-35 savaş uçaklarının Yunanistan'a satışını, Türkiye'nin Rus S-400 sistemini satın alması nedeniyle programdan çıkarılması sonucu üretilen ancak Türkiye'ye teslim edilmeyen uçakları da içerecek şekilde desteklemelidir, ifadeleri kullanıldı. Tasarının önümüzdeki hafta Senato Genel Kurulu'nda oylanması bekleniyor. Menendez daha önce de, istedikleri gibi davranmayan, Türkiye'ye F-16 satışını onaylamadığını söylemişti. Menendez, gerçekten bir sorun var, bu bizim arzu ettiğimiz Türkiye değil. Türkiye, ilerleyebileceğimiz ve ona en gelişmiş savaş teçhizatından bazılarını verebileceğimiz şekilde davranan bir NATO müttefiki değil, ifadelerini kullanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri savunma bütçesi görüşmelerinde konuşan Menendez, Türkiye'nin ürettiği silahlı insansız hava araçlarının barış ve insan hakları için büyük bir tehdit olduğunu öne sürmüş, Türkiye'nin İHA ve SİHA programının ABD'nin ulusal güvenliğine etkileri araştırılsın diyerek ambargo çağrısı yapmıştı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.